Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla arkadaşlar. Şu an Google Play'de en çok popüler ve en çok oynanılan oyunlardan biri olan kahve oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde laf fazla uzatmadan başlıyoruz. Oyun açılana kadar sizler de kanala abone olursanız ve videoyu da beğenirseniz beni çok ama diyor. Espresso ister misin diyor. Tabii ki de evet diyoruz. Daha yeni başladık. Ama abi elimizden geldiğince sunumlarımıza ve kahvemizin dükkanını geliştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Buyur. Tamam. Trial diyelim. The expecting person sure more soon diyor. Yani işte yeni misin falan filan diyor. Önemli diyor. Okey diyelim. I should go. My customers are waiting for me. Müşteri geldi diyor, beni bekle diyor ama çok güzel bir gündü diyor. Bravest diyor. Bizim de adımız Bravest'miş demek ki. O zaman gitti ve yeni müşteri geldi. I so got open. I love trying new cars. Yeni kahve keşfetmeyi severim diyor. Well, hoş geldin diyelim. I going to work but need an espresso. Espresso'ya ihtiyacım var diyor. Yes diyelim, hemen espresso'muzu abi hazırlayalım. Şimdi ilk önce şunu aldım. Ben şuraya taktım abi. Hold diyelim. Şuradan aldım. Hemen abi şunu aldım. Ve şuraya taktım. Bardağımı da aldım. Abicim hızlı bir şekilde ve sunuma verdim. Buyur. I guess teşekkürler gibi bir anlam ifade etti. Ve yeni abimiz geldi. O ne istiyor? I can try the Americano diyor. Americano'yu denemek istiyorum diyor. Tabii ki de diyelim abi. Okey. Şuradan Americano olunca tabii paketi bunun farklı oluyormuş meğersek. Şuradan da şunu alalım. Hold diyelim. Şuradan da şuna baskı yap diyelim. Tamam, düzledi ve taktı ve bastı, basalım. Hızlıca Americano'muz da pişsin. Arkadaşlar kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Daha güzel oyunlar, daha güzel videolar için. Hoppa. Ve Americano'yu da teslim ettik. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu uzatsam daha uzatırım ama yeni bir başlangıç olduğu için yani hem döner efsanesi çekiyoruz hem bunu çekiyoruz. İki tane yemekle ilgili oyunumuz var. Daha da devamı gelecek. Ramazan sebebiyle döner efsanesini pek çekmiyorum, atmıyorum ama hepsi gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her zaman ama her zaman oyunun